Afrika Kupası devam ediyor. Ghezzal yok, doğru mu?
Evet.
Yani buradaki temel nokta şu. Tamam gönderilsin. iki nokta iki mi iki buçuk maliyeti var yıllık. Oynamadan para kazandı iki yıldır. beş milyon euro çarpı üç, yüz altmış milyon T L para. yüz altmış milyon T L maliyeti var. Bonservisini de eklersen iki yüz milyon T L. iki yüz elli milyon T L maliyeti var. iki yüz elli milyon T L Beşiktaş buna oyuncuya para ödüyor. Ama iki yüz elli kuruşluk katkısı olmamış. Yani en azından şuralarda son şey maçında oyuna girmişsin. Hiçbir sakatlığın yok. Ya çık da bir tane gol at, bir ara pası ver. Bekliyorsun yani. Yani e, gençleri ya da e, diğer oyuncularını eleştiriyoruz.
Hı hı.
Haklı olarak e, kötüler, vasatlar, yüreklerini ortaya koymuyorlar diye. Hiç ortada görünmeyen oyunculara ne yapılacak? Yani öyle bakmak lazım. E, Beşiktaş akıllı tüccar olmak zorunda e, Ghezzal'da.
Evet.
Bu kadar yıl beslemişsin. E, bir de bedava böyle hani yok Antalya istedi rakibimize koz verelim. Öbürüne bilmem ne oldu e, ver, verelim noktasını ben doğru da bulmuyorum. Yani bugün e, yani zaten parasını ödüyorum. altı ay içinde şahsen ben Antalya'ya yollamam yani. Yani gitsin Avrupa'da, Afrika'da bir sürü yerde piyasası var, ismi de var, iyileşmiş de. Beşiktaş'ta verimli olamıyorsa o şansını başka yerde denesin. En azından e, şimdi şey mi olacak? E, maaşını verebilecek mi Antalya bir, altı ay için, beş ay için bir buçuk milyon, bir nokta iki yüz elli milyon euro verebilecek mi Antalya? Ya Beşiktaş'a diyecekler ki üç yüz beş yüz verelim. Ondan sonra çıkaracaklar. Bir de orada iki maç oynarsa da şey olacak. Yani gibi tabii bu yönetim bunu değerlendirir hiç kuşkusuz. Ama e, temel olarak da şu, e, bir sürü Avrupa'da takım var. Kendi ülkesinin takımları var. E, gerekirse opsiyonu uzatır Beşiktaş.
Hı hı.
Yani parayı aynı şeyde uzatma hakkı var. Satabiliyorsa öyle satmayı da deneyebilir. Bu bir pazar.
Bu arada Gez Hı hı. Ghezzal gibi Cenk'in de sözleşmesi bitiyor. Bir izleyicimiz sormuş. E, Cenk sözleşme imzalandı. <coughs> Fatih abi ne düşünüyor diye sormuş. Sizce e, Cenk eyvah. Sanırım telefon geldi ama biz yayınımıza tabii ki devam ediyoruz. Sevgili Fatih Doğan da birazdan aramıza katılacak. Yorumlarınızın hepsini okumaya çalışacağım arkadaşlar. Sadece bana biraz zaman verin çünkü e, çok fazla yorum dolmuş. O yüzden sırayla hepsini okumaya çalışacağım. Tabii ki Fatih abinin de anlatacakları var. O yüzden onu da çok bölmek istemiyorum. Sizler yayınımızı beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz ve sevgili Fatih Doğan da aramıza katıldı.
Ya
Israrla arayan birisi. Futbol Plus ekranlarından bu arayan kişiye selam gönderelim. Lütfen yayınlarımızı rahat bırak. Ee, evet. Yayınımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz ve daha fazla Beşiktaşlı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyacağız. Evet, en son Cenk'in sözleşmesinden bahsediyorduk. Onun sorusunu sordum. Evet.
Geldim mi? Kusura bakmayın.
Yani.
Şu transferlerle ilgili bilgiler var. Kısa kısa geçelim.
Olur.
Ee, yeni transferler var. Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı yürüyelim de bazı gelişmeler var. Ee, sıcak gelişmeler, onları da paylaşacağım bugün.
Hı hı.
Transferle ilgili e, gelişme ciddiyete ulaştığı zaman bilgileri paylaşacağımı ifade etmiştim. E, bildiğiniz gibi kırk tane isim yazmadım. E, konuştuğum isimler belli. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Cenk Tosun dediniz. Cenk Tosun'un İngiltere'ye gitmek istediği yönünde bilgiler var. Yani İngiltere'ye dönmek, orada evi vardı. Hala bozmadı evini. Belki İngiltere'ye gitme düşüncesinin olduğu hala var. Ee, oradan bir bek şey var. Yani sözleşme uzar mı uzamaz mı bilmiyorum ama ben Türkiye'de on iki yabancı artı iyi yerli oyunculara ihtiyaç var. Milli oyunculara ihtiyaç var. Galatasaray ve Fenerbahçe'de milli oyuncular, kaliteli oyuncular kümelenmiş durumda. Beşiktaş'ta da bu Türk oyuncu sayısını artırmak lazım. Yani on iki yabancı koydunuz. Karşısına da yirmi altı kişilik kadroda on dört tane, on beş tane de iyi e, Türk koymak zorundasınız. Hadi bunların bir kısmı genç altyapıdan gelen çocuklar olabilir. dört beş kişi. En az bir on bir kişi çok iyi bir kadro kurmanız lazım. Hani bir tarafa bakın, Fenerbahçe'deki e, milli oyuncu listesine, Türk oyuncu listesine bakacaksınız. İrfan Can'ıydı, işte Cengiz'iydi, e, ondan sonra e, solda Ferdi'siydi, Mert Müldür'üydü. E, baktığınız zaman e, havuzda sonucu etki edebilecek, sahada on birde oynayacak oyuncu grubu var. Yine Galatasaray'a bakıyorsunuz. Kerem'inden, Abdülkerim'inden e, şeyine kadar, Barış Alper'ine kadar, e, yine Kaan Ayhan'ına kadar e, yerli oyuncu şeyinde de kaliteli oyuncular var. Beşiktaş'ın da bu seviyeyi iyi tutması lazım. E, bunu geliştirmesi lazım. Aksi takdirde sadece ya da on iki tane muhteşem süper yabancınız olacak. Hem onlarla da yürüyeceksiniz. O da olabilir. Ama şu andaki mevcut şartlar bunu göstermediği için ben iyi oyuncuların sayısını mümkün mertebe e, yüksek tutulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben e, Cenk konusunda e, geçmiş yönetimin hatası vardı. Cenk o zaman sözleşme istediğinde Aboubakar'ın e, istediği ücretin yarısı kadar bir rakama denk geliyordu. bir buçuk milyon euroydu, otuz milyon T L'ye geliyordu. Bugün bir buçuk milyon euro kırk beş kırk altı milyon euroya geliyor. Yani T L'ye geliyor. Yani Beşiktaş bu oyunculara iki yıl anlaşma yaptırsaydı Cenk'ten Beşiktaş'ın şu anda zararı o gün sözleşme imzası T L üzerinden yaptığı için Beşiktaş'ın kasasında bir otuz milyon T L daha tasarruf etmiş olacaktı. Salih'ten de bir yirmi milyon T L tasarruf etmiş olacaktı. Toplamda Beşiktaş Cenk ve Salih'e zamanında sözleşme imzalattırmadığı için eski yönetim istedikleri parayı vermediği için Beşiktaş şu anda elli milyon T L sadece bu iki futbolcudan zararı var. Kur farkı. Çünkü yerli oyuncular, yerli teknik adamlar T L cinsinden sözleşme imzaladığı için ona göre bir e, sözleşme yapıyor. Oradan bir zararı var. Zamanında yapılsaydı ben hala Cenk Tosun ve Salih'in e, Beşiktaş takımında kalması gerektiğini ve bu sözleşmelerin yapılması gerektiğini söylüyorum. Gerekçesini de net açıklıyorum. Ne kadar iyi yabancılarınız olursa olsun bir o kadar da iyi ve kaliteli e, yerli oyunculara, Türk oyunculara ihtiyacınız var. Onların da piyasası belli. Rakamlara bir bakın istiyorsanız kim ne kadar ödüyor vesaire falan. Garip bir dönemde yaşıyoruz. Bu sene Fenerbahçe kesenin ağzını açtı, başka bir politika uyguluyor. Sebebi de bu sene ya şampiyon olacağız ya olacağız noktasında hareket ettikleri için maaşlar, ödemeler, bonservisler çok değişik rakamlara çıktı. O yüzden hazır elinizdekilere sahip çıkmak bence çok daha mantıklı olurdu. Bugünün fikri değil, ben bunu yedi aydır önce söylüyorum.
Hı hı.
yedi ay önce bu olmuş olsaydı bugünkü durumdan daha iyi durumda olurdu Beşiktaş. Bunu da uzun süre herkesle tartışırım. İyi oyuncular, iyi oyunculara bir destekler. Takımda iyi bir santroforunuz varsa yanındaki iyi o onu destekler. Birkaç kişinin iyi olması, diğerlerinin vasıt olması yetmez. on birde on birin en azından on birde onunun kaliteli olması gerekir, iyi olması gerekir. Bu fikrimdeyim. O yüzden sadece yabancılara güvenerek hareket edemezsiniz. E, Türk oyunculara da e, yapabilirsiniz. Ha, Beşiktaş'ta da Zaynutdinov var Türk oyuncu statüsünde. Onun da e, iyi bir alternatif, iyi bir oyuncu olduğunu ve kendi mevkisinde oynarsa Kazakistan'da oynadığı forvet arkası bölgesinde işte sekiz numarada oralarda daha nitelikli işler yapabiliyor. Bir de orada görmemiz gerektiğini düşünüyorum ama verilen her görevi de yapmaya çalışıyor. Bir de oyuncu kumaşının olduğunu gösteriyor. Ama onu da bakalım ama yine söylüyorum daha daha iyi oyunculara ihtiyaç var. Beşiktaş yönetimi de bunları transfer noktasında çalışmalarını yürütüyor. Bugün yarın bir isim açıklanmasını bekliyorum. Oraya da geleceğiz.